Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi beş Ramazan'a erdik. Allah Teala bizi Kadir Gecesi'ne isabet edenlerden eylesin. Peki, bugün iki yüz on birinci hikmetle beraberiz. İbn Ataullah el-İskenderi şöyle diyor. Ona itaat etmenin ona bir faydası yoktur. İsyanının da ona bir zararı yoktur. Bunu emretmesi, şunu yasaklaması ancak sana dönen bir şeyden dolayıdır. Şimdi Allah Teala hakkında itikadımızın, inancımızın düzgün olabilmesi için aslında bilinmesi gereken bir isim var. Esma-i Esma-i Hüsna'dan bir tanesi. O da El-Gani. El-Gani, Allah Teala'nın hiçbir şeye ihtiyacının olmaması demek. Yani Esma-i Hüsna'nın bu anlamları bizim itikadımızı düzgün bir yere oturtmamızı sağlıyor. İnsanlar El-Gani ismini çok fazla düşünmediklerinden dolayı bence şöyle sorular soruyorlar. Ya benim namazımın Allah'a faydası nedir? Veya işte benim içki içmemin Allah'a zararı nedir? Domuz eti yememin Allah'a ne zararı var? Niye yasaklıyor? Çok açık bir şekilde Allah Teala'ya bunların hiçbir faydası yok ve hiçbir zararı yok. Şimdi şöyle, bu konuda aslında İbn Ataullah doğrudan doğruya bir hadisin tercümesini veya onun başka bir şekilde ifade edilmiş halini söylüyor diyebiliriz. Yani bu hikmet neredeyse bir hadis tercümesi doğrusu. Müslim'de geçen rivayeti okuyalım. Çok güzel bir rivayet ve Allah Teala'ya olan inancımızı yani şekillendirme açısından bence kritik bir rivayet. O yüzden itikat kitaplarında yer alması gereken bir hadis olduğunu düşünüyorum. Ya ibadi inni harramtu zulme ala nefsi. Ey kullarım, ben zulmü kendime yasakladım. Kendim zulmetmem. Ve cealtuhu beynekum muharrama fela tuzalimu. Ve sizin aranızda da zulmü yasakladım. O halde birbirinize zulmetmeyin. Ya ibadi, ey kullarım, kullukum dallun illa men hedeytuhu. Benim doğru yola ilettiğim hariç hepiniz yolunuzu şaşırmışsınız. Doğru yolu gösterdiğim haricinde hepinizin sonucu şudur: yoldan çıkmak, sapıtmak, nereye gideceğini bilmemek. Festehduni ehdikum. Benden doğru yolu isteyin ki sizi doğru yola ileteyim. Kullukum ca'iun illa men at'amtuhu. Benim doyurmuş olduğum haricinde hepiniz açsınız. Festat'imuni ut'imkum. Benden rızık isteyin, sizi rızıklandırayım, sizi doyurayım. Kullukum ar illa men kesevtuhu. Benim giyindirdiğim haricinde hepiniz çıplaksınız. Festeksuni eksukum. Benden giyinmeyi isteyin ki sizi giyindireyim. Tabi bu giyinmek işte bizim bildiğimiz elbiseden daha geniş bir anlamı olduğunu herhalde sezmemiz gerekiyor.
İnnekum tuhtiune bil-leyli ven-nehar. Gece gündüz hatalar işliyorsunuz, yanlışlar yapıyorsunuz. Ve ne aghfiru zunube cemi'a. Bense bütün günahları affediyorum. Festagfiruni aghfir lekum ya ibadi. Benden bağışlanma dileyin ki ben de affedeyim. İnnekum len tebluğu darri fetedurruni. Yani bana sizin bir zararınız ulaşmaz ki bana zarar verebilirsiniz. Ve len tebluğu nef'i fetenfe'uni. Bana bir fayda veremezsiniz ki sizin yaptıklarınızdan dolayı bir fayda göreyim. Ya ibadi lev enne evvelekum. İşte burası çok mesela önemli. Enne evvelekum ve ahirekum ve insekum ve cinnekum. Evveliniz ve ahiriniz, insiniz ve cinniniz. Bu arada ins ve cin görülen ve görülmeyen bütün varlıklar anlamına geliyor. Sadece insanlar ve cinler değil. Yani yarattığım her şeyi kuşatıyor. O yüzden evvel ve ahir dedi, ins ve cin dedi. Arapçada bu terkipler daha ziyade her şeyi kuşatmak için söylenilen ikili kelimelerdir. Semavat ve arz gibi. Yer ve gök yani bütün kainat demektir. Eğer insiniz, cinniniz kanu ala atqa kalbi raculin vahidin minkum ma zade zalike fi mulki şey'en. Bütün varlıklar, yarattığım bütün kullar en muttaki kulumun kalbi gibi olsa, onun halinde olsa benim mülkümde, saltanatımda hiçbir şey artmaz. Ya ibadi lev enne evvelekum ve ahirakum ve insekum ve cinnekum kanu ala efcari kalbi raculin vahidin ma naqasa zalike min min mulki şey'a. Ve evveliniz, ahiriniz, insanlar ve cinler, görülenler, görülmeyenler hepsi en facir bir insanın kalbi üzere olsa, hepsi en e, ileri derecede bana isyan etseler, bu benim mülkümden, saltanatımdan hiçbir şeyi azaltmaz. لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد وسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا ما كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. Eğer bütün varlıklar bir alanda toplansa ve herkes benden bir şey istese, ben de her isteyene istediğini versem, bu vermiş olduğum şey adeta bir okyanusa bir iğne batırıldığında iğnenin okyanustan eksilttiği kadar şeyi belki benim mülkümden eksiltebilir. Bunu da eksiltmez de mecazen öyle deniyor yani. Ya ibadi, ey kullarım, innema hiye amalukum uhsiha lekum. Bunlar ancak sizin işleriniz, amelleriniz. Ben bunları sizin için hepsini kaydediyorum, sayıyorum, hıfzediliyor. Ve thumme uvaffiyekum, thumme uvaffikum iyyaha. Bunları size geri iade edeceğim karşılıklarına. Femen vecede hayran felyahmidillah. Kim defterinde iyi şeyler görürse Allah'ı övsün. Bu ancak Allah sayesindedir. Ve men vecede gayre zalik. Hayırdan başka bir şey bulan kitabında fela yelumenne illa nefsehu. Kendisinden başkasını kınamasın. Evet.
Şimdi bu hadis aslında buradaki hikmeti tam anlamıyla şerh ediyor diyebiliriz. Yani nasıl ki doktora gittiğimizde doktorun yazdığı ilacın doktora ne faydası var acaba? Ben bu ilacı kullanmak istemiyorum. Doktor acaba bundan bir menfaat mi umuyor demek nasıl bir ahmaklıksa, bir insanın da Allah Teala'nın emirleri karşısında ya acaba bundan Allah Teala'nın menfaati ne ki? Allah Teala'ya bir faydası yok ki bana bunu emrediyor gibi düşünmesi garip. Bunların hepsi bence iman zafiyetinden ve Allah Teala'yı hakkıyla takdir edememekten kaynaklanıyor. Yani Allah Teala bizlerin ihtiyacı olan şeyleri bize emrediyor ve buna ihtiyacı olmadığı çok açık. Yani nasıl oluyor da bunun Allah'la bizim aramızda bir böyle bir alışverişmiş gibi algılanıyor? Bu Allah Teala'yı gerçekten tanımamaktan kaynaklanıyor. Allah Rabbul Alemin. Yani bizi yaratmakla yeni bir şey kazanmıyor. O bakımdan aslında makul olan şöyle düşünmek. Nasıl ki bir doktor hastasına bir şeyi tavsiye ettiğinde, bunu yap bunu yapma dediğinde doktorun demek istemiş olduğu şey şudur. Yaparsan senin lehine, yapmazsan senin aleyhine. Ben bundan herhangi bir zarar görmeyeceğim, fayda da temin etmeyeceğim, sen bilirsin demektir. Ama Allah Teala e, tabii ki mesela bu doktor, mesela bir doktora gitseniz bunu sorsanız size diyeceği şey budur. Yani sen bilirsin. Ben sana bu ilaçları yazdım. İster al, kullan, ister kullanma. Bu senin bileceğin iştir der. Ama Allah Teala merhameti gereği bizi korkutur ve bizi teşvik eder. Yani bunların yapılması konusunda Allah Teala ceza ve şey tayin eder. Bu, bu teşvik aslında Allah Teala'nın bize yani bunları neden kullanmamıza yönelik aslında korkutması bir rahmet eseridir. Aksi halde yani şöyle de davranabilirdi. Ama bu hani haşa yani doktor nasıl seni umursamıyorsa Allah Teala da umurumda değil demiyor bakın. Çünkü Rab, Rab yani adeta merbuba, yani terbiye etmek irade edilen kişiye merhameti gerektirdiğinden dolayı merhameti icabı sana peygamber gönderiyor, uyarıyor. Eğer bunları yapmazsan başına gelecekler bunlardır diyor. Şimdi doğrusu burada insanın mahiyetini bildiğimize yönelik bir iddia yoksa bunlara karşı ihtiyatlı yaklaşmak lazım. Ama bilemediğimiz en problemli mevzu ne? İnsan. Gerçekten bakın insanın ne olduğunu kavrayamıyoruz. İnsan öylesine büyük boyutları olan bir varlık ki bunları kavramakta gerçekten zorlanıyoruz. O halde neden şu akla uzak bir şey olsun? Yani bir peygamberin gelip de insanın o gizli kalan mahiyetine yönelik bazı şeylerin insan için çok büyük bir kazanç kapısı olacağını veya bazı şeylerin insan için ileride çok büyük bir e, probleme, başına bela açacağını bildirmesi neden e, sorun olsun? Yani neden akla aykırı olsun? Bu aslında şuna yaslanıyor şu iddia. Biz insanı tanıyoruz, insanı biliyoruz ve insanın yaptığı şeylerin anlamını da biliyoruz. Bugün dinde en büyük problemlerden bir tanesi aslında insanın yaptığı şeylerin mahiyeti noktasında e, odaklanıyor. İnsan kendisi tanınmadan, nasıl bir varlık olduğu bilinmeden, ne kadar yüce bir değere sahip olduğu bilinmeden aslında yaptığı şeylerin karşılığı hakkında konuşmak da doğru bir şey değil. Yani mesela adam cennet veya cehennemin neden bu kadar büyük ceza veya mükafat olduğunu bir türlü aklına sığıştıramıyor. Aslında problem şuradan kaynaklanıyor biraz. E, bu suç nasıl bir suç? Basit bir suç olarak görüyor bunu. Yani mesela küfür onun nazarında çok basit bir şey. Oysa ki küfrün özü yalan. İnkar etmek ve kabul etmemek. Yani e, tersine çevirmek. Yani en adi suçlardan bir tanesi aslında. Hani mesela bazı suçlar var mesela. Acırsın mesela işleyenine ama bazı suçlar var. E, acıma hissi doğmaz bizde de. Mesela biz bunu da şey yaparız. Mesela vatana hıyanette haine insanda acıma hissi doğmaz. Ama mesela içki içen bir adamın içki içmesine üzülürsün. Yazık dersin. Kendine zulmetmiş. Ne derdi vardı? İşte bir türlü baş edemedi. İşte çareyi burada buldu dersin. Peki vatana hıyanet? Vatana hıyanet öyle değil. Çünkü vatana hıyanette ne vardır? İşte aldatma vardır. Kandırma vardır. Yalan vardır işin içinde. Yani yalan olmadan hıyanet edemezsin. Çünkü onlardan gibi görünüp onları satman lazım. Kalleşlik etmen lazım. Bakın en adi suç olarak gördüğümüz, bu arada mesela devlet başkanı tek bir suçtan yargılanabiliyor. Çok ilginç. Devlet başkanının dahi yargılanmaktan masun kalamadığı tek suç mesela bu suçtur. Aslında bu da bir hıyanettir yani. Küfür kendisi hıyaneti barındırır. En kendisine karşı merhamet duygumuzun hiç gelişmediği şeydir hıyanet ve küfür aslında bu baptan bir şeydir, suçtur yani. Buraya bakın mesela niçin biz mesela adam öldürmekle hıyanet, vatana hıyanet adam öldürmekten çok daha büyük bir suç. Ama baktığınız zaman adamın yaptığı şey nedir yani? Adamın yaptığı şey bir takım yani önemli verileri ulaşmaması gereken insanlara ulaştırmak. E ne var bunda diyebilirsin dikkatli bakmadığında. Evet ya işte adam tutmuş ele geçirdiği bir takım gizli kalması gereken verileri, malumatları tutmuş birilerine vermiş. Bunun küçüğü büyüğü olmuyor bakın. Adam yakaladığı anda vatana hıyanetten yargılanıyor. En ağır cezaları alıyor.
Onun hani cezasını boş verin. Bizim verdiğimiz cezası var. İnsanın gözünde nasıl değerlendiriliyor? Bizim gözümüzde nasıl değerlendiriliyor? Adilik, şerefsizlik şeyi bize nereden geliyor? İşte bizim içimizde aslında o şey var. Şimdi küfrü de böyle dışarıdan baktığında e ne var yani diye düşünüyorsun. Oysa bütün kainatı tepe taklak etmek, ters çevirmek. O yüzden aslında manevi olarak çok büyük bir günahı var. Şimdi sen bu günahın karşılığında tayin edilen cezayı ancak bu suçun azametini, büyüklüğünü, iğrençliğini, ne kadar büyük bir cinayet olduğunu kavradığında idrak edebiliyorsun. Veya tam tersi imanın ne büyük bir e, amel olduğunu, ne kadar büyük bir değere sahip olduğunu. O yüzden aslında Allah Teala sana bunun mahiyetini anlatmak babında yaptığın işlerin ne kadar büyük sonuçlara yol açacağını göstermek açısından seni cehennemle tehdit ediyor ve cennetle müjdeliyor. Aslında senin mahiyetini anlamana yardımcı oluyor cennet ve cehennem. Yani cennet ve cehennemin bildirilmesi şu demek aslında. İnsan öylesine büyük bir varlık ki bütün kainattan daha büyüktür. O bakımdan cezası da mükafatı da böylesine akıl almaz büyüklüktedir. Evet. Seni irşad etmiş oluyor yani. Ama sen diyorsun ki Allah'ım benim yaptığım ibadetlere ihtiyacım var. Evet, bu kadar basit değil maalesef. Evet, görüşmek üzere yeni bir hikmette. Allah'a emanet olun.